Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Bugün bir şakir aldım geldim. Biz bunlara, betalara şakir diyoruz. Bu bizim şakir olacak. Daha önce şakirimiz vardı biliyorsunuz. Maalesef, daha doğrusu arkadaşım birine hediye ettik onu. Bunlar da burada nerede? Bunlar da cariyeleri biliyorsunuz. Bir de burada var. Bir tane de burada var. Biz bunları şakir ve manitaları dedik. Şakir bugün yeni. Burası biliyorsunuz üç gözlü arkadaşlar. Bunlar birbirine şey değil. Şöyle göstereyim size. Burada dişi var. Buraya erkeği koyacağım. Burada da dişimiz var. Bunları böyle üç gözlü yaptık arkadaşlar. Normalde bunlar görüküyordu biliyorsunuz. Buraya bir akvaryum daha koyduk. Bizden yer boş kalmasın. İlla bir şey dolduruyoruz. O yüzden şakir ve manitaları biraz perde arkasında kaldı. Yapacak bir şey yok. Bu dişimiz. Bu dişimiz. Öbür dişiyi de göstereyim arkadaşlar. O da yeşilimsi bir şey. Nerede? Evet, o da burada. Bu da dişimiz. Yani bunlara böyle bir, bugün Pet Shop'ta bunu gördüm. Hoşuma gitti. Kırmızı. Bunu aldım, erkek. Bakalım bir şeyler yapabileceğiz mi bunlarla da. Herkese iyi hobiler arkadaşlar. Görüşürüz.